Evet abi. Selamun aleyküm. Abiler bakın. Bugün akşam ihaleye mezat abi. Bakın şu kendi yavrularım. Şu iki yavrumu çıkaracağım. Bugünkü mezatta komple kendi kuşlarımı çıkartacağım abi. Birkaç da bir abimizin kuşu var. Onları da çıkaracağım. Bakın şu iki yavruyu çıkartacağım. Bunları böyle senede bir kez bunlardan çıkaracağım abi. Bugün sekiz dokuz tane yavru çıkaracağım. İhtiyacı olan varsa bunlar da benim kendi öpöz yavrularımdan beyler. Bu yavruları çıkaracağız. Abiler bakın şurada iki tane şöyle dumanlı yavrum var. Bu yavruların oynamama falan şansı yok abi. Onu bilginiz olsun abi. İki de bu yavruyu çıkartacağız abi. Diğerlerini de çekeceğim abi. Onlara da bakın akşam yedi sekiz tane kendi kuşlarımdan çıkartacağım abi. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere abi.